Evet, Karlı Kayın Orman intro ile başladık. Şimdi introyu birkaç yerde yapabilirsiniz. Bakın, üst telde şurada si natürel ve do. Şunu up, up, off, yukarıdan, yukarıdan aşağıdan. Bu birinci şıkımız. İkinci şık şurada orta telde. Üçüncü şık oktavda. Yani bunları şuradan da yapabilirsiniz. Bakın la'yı buradan aldım, do'yu buradan aldım. Si'yi. Sonra ne yapıyoruz? Mi'ye geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir şarkıda yıllar önce yapmıştım ama bunu tekrar bir istek üzerine bu eseri yeniden bir çözümleme ve yeniden bir işleme e, gereği duydum. Karlı Kayın Ormanında e, yürüyorum geceleyin. Güzel bir Zülfü Livaneli klasiği ve şiir Nazım Hikmet Ran'a ait. Sevgili Zülfü Livaneli'ye de sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Çok güzel eserleri var. Eser buselik bir şarkı. Nereden anlıyoruz buselik olduğunu? Bakın burada alterasyonlarda hiçbir şey yoktur. Yani doğal, natürel sesler. Yani şiirin kendisini dinlediğim zaman e, tabii bu sürgünde yazılmış bir eser olduğunu düşünüyorum. Ben şiirin kendisinden yola çıkarak e, bir şeyler söylemek isterim. Ya diyor ki, karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin, efkarlıyım, efkarlıyım, ver elini, nerede elin? Yani bir yalnızlığın, bir sürgün acısının çekildiği bir e, yolculuk. Oradan memleket mi diyor, yıldızlar mı, yoksa gençliğim mi daha uzak? Düşünebiliyor musunuz? Yani adam sadece sürgünle kalmıyor, yaşlılığına mı, gençliğine mi ve hasretine mi, özleme mi yansın? Ben oradan diyor geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Yani orada bir pencere var diyor, sarı sıcak bir hayal ürünü tabii. Biri çıksa da davet etse gibi. Yedi tepeli şehrinde diyor bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmak ayıp ne de düşünmek ölümü. Burada belki gençler bilmez, Yedi Tepeli şehir İstanbul'un kendisidir. Yedi Tepeli üzerine kurulduğu için. Evet arkadaşlar, Intro diyorum. Karlı Kayın Ormanı beş sekizlik bir iki bir iki üç bir iki bir iki üç seyri. Nereden anlıyoruz? Bakın şuradan bile anlaşılıyor bir ikili zaman. Şuradan da anlayabilirsiniz ki ikiler önde, üçler arkada. Noktalı notadan bile anlayabilirsiniz. Çünkü üç tane sekiz taşır içerisinde. Bir dörtlüğün içerisinde iki sekizlik vardır. bir, iki de burada var. üç, iki artı üç, beş, sekiz yapar. Buraya kadar intro yapılır. Yani şu e, la, si, do, la, si, do bir kez daha tekrarlanır ve buraya gelinir. Mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi. Yani bunu özellikle bu eseri seçmem hem e, topluma mal olmuş. Hatırladığım kadarıyla Zülfü Livaneli bunu bir rekordu galiba. E, İzmir bir milyon insanın bir ağızda söylediği bir slogan var bir eser. Yani yediden yetmişe herkesin bildiği. Şimdi buraya gelindiğinde bu introyu isterseniz aralarda çalın, isterseniz eseri ilk başladığınızda çalarsınız, daha sonra eserin seyrinde çalmayabilirsiniz. Yani seyir hep aynı. Buraya geliyoruz. Burada la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la. Bu o, e, noktaları vurduğunuzda üçe kadar sayabilirsiniz. Örneğin şunu bir, e, re, iki, re, iki, üç, re, iki, do, mi, iki diye geldiği zaman yani bir dörtlükler iki ile e, sayabilirsiniz. Noktaları üçe kadar. Zaten dikkat edin, vuruşlarını da bu şekilde yaptım. Çünkü bu eserin içerisinde on altılık birimimiz yoktur. O yüzden sekizleri aşağı yukarı vuruyoruz burada. Evet, buraya kadar geldiğimizde ne yapıyoruz? Tekrar şuraya gidip buraya dönüyoruz. Şurada bakın S var. Okuma bölgesi, şan. Şurası şandır. Yani şan yazayım. Şan bölümü buradan başlar. Okuma bölümü. Şimdi burada okuyucu için es konulur. Bir dörtlük nefes alabilmesi için. Ama bağlamacı burada üst boşluğa alabilir. Yani bunun yerine bir üst dem alır ve o şekilde esere girer. Veya da es'le de okuyabilirsiniz. Es, do, do diyebilirsiniz veya la, do, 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 re, mi.
Ve buraya gelir. Yine aynı durum burada da söz konusu. Okuyucu es alır, nefes alır arada. Bağlamacı la üst dem alabilir. La, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, si, la. Ve buradan sanyo tekrarına gideriz. Yani geri gittiğinde bakın şurayı geçiyoruz, ta buraya kadar geliyoruz. Buradan tekrar eser alıp sona kadar gidiyoruz. Şimdi bir de şana bakalım. La'dan şöyle la okuyacağım. La, la, si, do, la, si, do, la, si, do, la, si, do, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la, la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la, la, do, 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 re, mi, la, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, si, la, la, do, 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 re, mi, la, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, si, la, la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la, la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la. Melodik yapı bittikten sonra şuradan şana giriyoruz. Yani şu es karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin, karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, ver elini nerede Efkarlıyım, efkarlıyım, ver elini, nerede elin? La, si, do, la, si, do, la, si, do, la, si, do, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi. İsterseniz yani şuradan buraya geçip bu ara e, introyu araya sıkıştırıp ikinci kıtadan, mısradan devam edersiniz. Yok, eğer istemiyorsanız şu ara kısmı çalarak tekrar şana gelin. Yani burayla da geçiş yapabilirsiniz ikinci kıtaya gitmek için. İsterseniz bu arayı iki kez çalıp sonra ikinci kıtayı memleketimi yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak şeklinde seyrediyor. Evet arkadaşlar, eserin çözümlemesi bundan ibaret. Güzel bir buselik şarkı. Nazım Hikmet ve Zülfü Livaneli'ye müziğe ait olan bu güzel eseri sizlerle paylaşmak istedim yeniden bir istek üzerine ki zaten çok da sevdiğim bir eser. Şimdi pratik. Evet, Karlı Kayın Orman intro ile başladık. Şimdi introyu birkaç yerde yapabilirsiniz. Bakın, üst telde şurada si natürel ve do. Şunu up, up, off, yukarıdan, yukarıdan aşağıdan. Bu birinci şıkımız. İkinci şık şurada orta telde. Üçüncü şık oktavda. Yani bunları şuradan da yapabilirsiniz. Bakın, la'yı buradan aldım, do'yu buradan aldım. Si'yi. Sonra ne yapıyoruz? Mi'ye geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar iki iki ölçümüzü almış olduk introyu. Tekrar edeyim. La, si, do, la, si, do, la, si, do, la, si, do. Evet. Şimdi bir sonraki ölçü introdan devam ediyoruz. Hemen buradan alt tele geçebilirsiniz. Şuradan mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi. Evet, şimdi introyu tamamladık. Toparlıyorum introyu.
La, si, do, la, si, do, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi, mi, re, sol, mi ve üst la'ya vuruyoruz. La, si, do, la, si, do, la, si, do, re, re, la, si, do, re, re. İki ölçü, iki ölçü gidersek daha e, çok iyi anlaşılır olur. Evet, bir sonraki ölçümüzde bir diğerini bağlayacağım. Re, do, mi, re, do, mi, do, si, do, re, do, mi, do, si, do, re, do, mi, do, si, do. Şimdi dört ölçüyü birleştireceğiz. La, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do. La, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do. Ve tekrar bir üst la, si, do, do, re, si, la, si, do, do, re, si. İki ölçü alırsak daha sağlıklı oluyor. Evet, aşağıdan devam edeceğiz. Burası biraz e, sıkıntı yaratabilir ama kapatacaksınız burada. Bir iki sefer dinledikten sonra durdurun videonuzu. Birkaç kez tekrar yaptıktan sonra geçiş yapın. Şu isterseniz üst la'yla da alabilirsiniz, ortayla da. La, la, si, la, si, sol, la. Burada bir aşağı bir yukarı vurun. La, la, si, la, si, sol, la. Evet, şimdi ne yapacağız? İkinci sıradan alıp geleceğim. La, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la, la, si, do, re, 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 do, mi, do, si, do, la, si, do, do, re, si, la, la, si, la, si, sol, la. Burada ne yapacaktık? Okuyucu bir dörtlük es alacaktı veya biz üst la alıp şana giriyoruz. Şu la, do, do, boğma alırsanız daha lezzetli olur. Yani şurada sol, do, üstte do, la, do, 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 re, mi. Bakın çok rahat. La, do, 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 do Ve re, mi. Son kez la, do, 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 re, mi. Ve yine isterseniz la, es alabilirsiniz veya üst boşluğa. La, mi, re, la, mi, re, la, mi, re. Evet. Şimdi burayı aldıktan sonra bu son üç ölçü gerçekten biraz meşakkatli. Ama burada olayı Re'ye bağlarsanız her seferinde, çünkü Re'de birer dörtlük değerler olduğu için o zaman çok rahat geçersiniz. Örneğin Re, do, re, do, re, do, re, do, si, la. Bakın re hep re'ye bağlıyorum. Re, do, re. Neden? Çünkü orada bir dörtlük. Re, do, re, ki, do, re, ki, do, re, ki, do, si, la. Yani iki ya kadar uzatabiliyoruz. Re, do, re, do, re, do, re, do, si, la. Ne oldu? Bağlamış olduk. Şimdi sırayı tamamlıyorum. La, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, si, la. Son bir kez la, mi, re, re, do, re, do, re, do, re, do, si, la. Evet, şanı toparlıyorum. La, do, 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 re, mi, la, mi, re, re, do, re, do, re, do, si, la, la, do, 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 re, mi, la, mi, re, re, do, re, do, re, do, si, la. Şimdi ne yapacağız? La, si, do, re, re. Yani sanyoya dönüyoruz tekrara. Evet, oradan alıp tekrar iki kez çaldıktan sonra isterseniz ara nameyi dediğim gibi istediğiniz gibi zaten çözümlemede tarif etmiştim. Şimdi eseri toparlıyorum ve la, si, do, la, si, do, mi, re, sol, mi. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak. Evet arkadaşlar, bundan dört beş yıl evvel bir kez daha bu eseri geçmiştim. Yine istek üzerine iyice anlaşılır olsun diye eserin hakkını vermek için böyle teorik ve pratik olarak sizlere sunmaya çalıştım. İyi çalışmalar diliyorum. Düzenli bir şekilde eserleri küçümsemeyin. Küçüktür, melodik yapıları küçük olabilir fakat insana haz verir. Dünyanın popüler müziğinde en çok e, melodiler küçük küçük eserlerdir. Küçüktürler ama sevimlidirler, sevimlidirler. Yani onun için e, eserleri hissederek, sözleriyle bütünleşerek ne demek istediğini kafanızda bir klip canlandırıp öyle icra ederseniz hem çok seversiniz hem de güzel okumaya çalışırsınız. Türkülerle kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.